Evet arkadaşlar, yine gıda güvenliği dersinde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde 5996 nolu kanunu işlemiştik. Bugünkü konumuz daha farklı. Bugünkü konumuzda bir resmi bir gıda işletmesi açmak istiyorsunuz. Bir kuruluş açmak istiyorsunuz. Bir fabrika ya da bir restoran, bir işletme açmak istiyorsunuz. Bununla ilgili yapmanız gerekenlerden bahsedeceğiz. Yasal süreçlerden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, gıda iş yerleri faaliyete başlamadan önce başvurulacak kurumlar ve alınması gereken belgeler diyoruz. Şimdi diyelim ki siz bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Bununla ilgili yasal düzenlemeler ihtiyaçlara göre başta Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı, daha sonra Sağlık Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çeşitli yönetmeliklere göre ayarlanmıştır. İşte biz bunları göz önüne alarak iş yeri kurma izin ve işletme belgesi alınması hakkında yönetmelik diye bir yönetmeliğimiz var. Aynen iş yeri kurma izin ve işletme belgesi alınması için, iş yeri kurma izni için şöyle yazalım. İş yeri kurma izni için Bölge Müdürlüğü'ne, Gıda Tarım Hayvancılık Bölge Müdürlüğü'ne beyanname, iş yerinin vaziyet planı, iş yerinin vaziyet planı, iş yeri mimari projesini, iş yeri mimari projesini, ayrıca küçük ve orta ölçekli, küçük ve orta ölçekli sanayi kurma sanayi sitesinin kurma izin belgesi. Evet arkadaşlar, bir hayaliniz var. Bir un fabrikası kuracaksınız. Bununla ilgili ilk yapmanız gereken şey Türkiye Cumhuriyeti Tarım, Hayvancılık İl Müdürlüğü'ne başvuru yapmak. Onlar da size diyor ki bununla ilgili bize bir beyanname yazacaksın. Yani bu yapacağın işle ilgili bize bir beyanda bulunacaksın. İş yerinin vaziyet planını çıkaracaksın. Yani bu iş yeri ne yapacak? Ne üretecek? Kaç üretici olacak? Hangi aşamalar olacak? Hangi fabrika malzemeler, teknik cihazlar kullanılacak? Bunu belirteceksin. İş yerinin mimari projesi olacak. Yani bir mimara çizilmiş bir projesi olacak. Ayrıca isteğe göre, yani onların isteğine göre, şu an kesinliğini bilmiyorum, küçük ve orta ölçekli sanayi sitesinin kurma izin belgesi. Yani ilgili sanayi sitesinden de bir izin belgesi alacaksın. Bunu neden istiyor bakanlık, müdürlük? Şöyle ki hayali bir üretim olmasın diye. Yani siz normalde bir mimari projesini, vaziyet planını çıkardığınız bir işletmeyi, bir örneği fabrikayı verdiğiniz zaman Tarım Müdürlüğü de bunları alıyor. İzinler, araştırmalar, iş müfettişleri tarafından yaklaşık 30 günlük bir, en fazla 30 günlük bir süreçten geçiyor. Müfettişler buna izin verdikten sonra da sizin iş yeri açma belgeniz veriliyor. Ama olay bu kadar değil. Bu müfettişler siz faaliyete geçtikten sonra gelip bu vaziyet planına göre mi yapıyorsunuz? Bu mimari projeyi mi kullanıyorsunuz? Ya da işte burada gerçekten üretim yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz diye de bunu takip ediyorlar ki etmeliler de. Edilmezse çok usulsüzlük döner. Evet arkadaşlar, yeni bir konuya geçeceğiz. Türk Gıda Kodeksi. Bunu burada bitiriyorum. Türk Gıda Kodeksi diyoruz. Türk Gıda Kodeksi.
Evet arkadaşlar, bu kodeksin bütün hükümleri, bütün yasal yönetmeliği Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından 2011 yılında resmi gazetede yayınlanmıştır. Yani Türk Gıda Kodeksi Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından oluşturulan bir kodeks. Amaç ve kapsamına gelecek olursak, amaç ve kapsamı. Amacı gıda ve gıda ile temas eden madde ve malzemelerin ilişkin asgari teknik ve hijyen, asgari teknik ve hijyen ölçütleri, pestisit kalıntıları, ve veteriner ilaç kalıntıları, gıda katkı maddeleri, aroma vericiler ve aroma verme özelliği taşıyan gıda bileşenleri, bulaşanlar, Ambalajlama, etiketleme. Numune alma. Analiz metotları. Taşıma, depolama. İlgili taşıma ile ilgili kanunlar. Arkadaşlar, Türk Gıda Kodeksi'nin amaç ve kapsamı da şöyle: yine gıda ve gıda ile temas eden madde ve malzemelere ilişkin. Ayrıca bu malzemelerin nereden geldiği, gıdayla temas etti mi, gerekli hijyen ve sanitasyon kurallarına asgari düzeyde de olsa uydu mu, uyma ölçütleri, pestisit kalıntıları, ilaç yani herhangi bir gıdada kalıntı, aynı şekilde veterinerlikle ilgili ilaç kalıntıları var mı, gıda katkı maddelerini, aroma verici maddeler, aroma verme özelliği taşıyan gıda bileşenlerinin, bulaşanlar, ambalajlama, etiketleme, numune alma, analiz metotları, taşıma ve depolamayla ilgili her aşamanın kontrolü ve düzenlenmesi, bununla ilgili hükümler ve kuralların düzenlenmesi Türk Gıda Kodeksi'nin kapsamındadır. Yani gıda deyip geçmiyoruz arkadaşlar. Gıdaya temas eden malzeme de, onu taşıyan şoför de, onu etiketleme, ona yapılan etiket de, ambalaj da, alınan numune de, içerisine katılan aroma maddesi de, işte kullanılan ilaç da, her şey ama her şey bizim için önemli. Türk Gıda Kodeksi de bununla ilgili hükümleri ve araştırmaları takip eden bir kuruluştur. Bunu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Artık bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.